Arkadaşlar, yeni bir kaktüs türü keşfettim. Bunun orijinal adını bilmiyorum. Çok güzel meyveleri olmuş aşağıda. Yani uzun zamandır buraya gelmiyordum. Ben bunu İzmir'den transfer etmiştim. İzmir Konak'ta tam böyle merkezde koca koca kaktüsler dikmişler. Oradan birkaç yaprak almıştım böyle küçük olarak. Buraya getirip dikmiştim. Bunlar da zamanla büyümüşler ve domuzlar da buna ilişememiş, erişememiş. Bu kadar bir hale geldikten sonra bu sene ilk defa çok güzel çiçek açmıştı. Çiçekten sonrasını açıkçası çok fazla takip edemedim bu bitkinin. Şimdi de gördüm ki Allah, mükemmel böyle görsel güzelliği olan meyveler olgunlaştırmış. Acaba dedim yeniyor mu? Bir bakayım şöyle tadına. İçi çekirdek dolu ve tadı da çok fazla yok. Diğer kaktüs bitkilerine göre işte meyve veren dikenli incir veya dikenli armut gibi türlere göre benzer meyveler vermekle birlikte içeriği tamamen farklı. Yani tadı yok denecek kadar az ve içinde tamamen çekirdek dolu. Onun için herhalde yenmez diye kendim bir yorum yaptım. Açıkçası araştırmışlığım da yok ama gerçekten görsel güzelliği harika. Şöyle kısacık bir size gösterivereyim istedim. Gerçekten çok güzel olgunlaşmış. Keşke bunlar yeniyor olsaydı da yeseydik. Bakın bizim diğer dikenli incirlerimiz. Bunların üzerinde sürekli meyve olur ve o kadar çok meyve olurdu ki biz yeriz, komşulara dağıtırız ve bir türlü bitmek bilmeyen bir bereketi olurdu. Bu sene domuzlar burayı resmen sürdüler. Hiçbir tane bile meyve yok. Bu domuzların arkadaşlar üzerinde meyve olan bütün bitkilere karşı sanırım bir düşmanlığı var. Bakın burada bir tane bile meyve yok. Normalde o kadar çok çiçek vardı ki buralarda ve çok güzel koca koca bitkilerdi. Maalesef yarısından fazlasını kırmışlar. Bir tane bile meyvemiz yok. Burada bir tane meyve veren kaktüsümüz var fakat bunun da meyvesi yenmiyor. Herhalde domuzlar onu da keşfetmişler. Yenecek meyveleri kırıyorlar, yenmeyecek meyveleri bırakıyorlar. Böyle ahlakı olan bir hayvan. Demek ki bakın mesela bu bitkinin üzerinde hiç çiçek açmamış, hiç meyve yok ve kırma işi de yok. Gördünüz mü? Hiç kırılmamış. Oradakiler o kadar çok meyve vardı ki hepsini istisnasız kırmış. Bunda hiç meyve yok. Bunu kırmamış. Demek ki meyveye karşı, özellikle yenilen meyveye karşı gerçekten bir alerjileri var bu hayvanların. Tek bahçede kırmadıkları bir alan var. Onu göstereyim. Onu da neden kıramamışlar? Köpeğin hemen yanında olduğundan dolayı köpeğin havlamasından korkarak ta dibine kadar gelememişler ve Onu bırakmak zorunda kalmışlar. Hemen şimdi onu göstereceğim. Bakın şurası. Yine buraya kadar gelmişler bakın. Buradan bayağı bir kırmışlar ama şu yukarıdaki bazı meyvelere ulaşamadıklarından dolayı, çünkü burası bizim hemen köpeğin kulübesi, ta dibine kadar varıp da buradaki bütün meyveleri iptal edememişler. İşte bunlar domuzlardan kurtarabildiğimiz bir 8, 10, 20 neyse meyvemiz. Bunların tadına bakacağız bu sene. Bu sene dikenli incir yok maalesef. Normalde başka sebeplerden dolayı verimsizlik, kıtlık durumları falan olurdu. İklimsel nedenlerle veya işte rüzgar gibi çeşitli nedenlerle. Bu bitkilerin verimsizlik nedeni de bu sene domuz. Maalesef bakın buralarda bu şekilde kırmış. Bu bizim dikenli incirimiz. Son olarak bir de dikenli armut diye tabir edilen o bitkinin de meyvelerini gösterip videomuzu kapatalım. Bu arada arkadaşlar bir tane dikenli incir bitkisi, meyvesi soydum. Yemeğe hazır hale getirdim. Devam ediyorum. Bakın bizim burada da yoğun olarak dikenli incirlerimiz vardı. Hiç kalmadı neredeyse. Tamamen iptal etmiş. Buraları kıra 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 bütün yapraklar yerlerde. Bir de dikenli armuta doğru gidelim. Bakın bunlar da şuralara dikmiş olduğumuz bitkiler. Dikenli armudun yeni yaprakları. Hemen hızlıca ilerleyeyim ve size dikenli armutu da göstereyim. Şu anda çok gösterişli değil. Henüz küçük, daha meyveleri büyüyecekler ve güzel bir hale gelecek. O biraz evvel videonun başında görmüş olduğumuz o bitkinin meyvesi gibi, bakın şurada bir tane geçen seneden kalma var ama küçücük o. O daha büyük, böyle daha büyük olduğunu düşünün. Bunlar da dikenli armut, Opuntia streptacantha veya Opuntia streptica gibi isimlerle isimlendiriliyor internette. Bunun meyvesi çok güzel yeniyor. Dikenli inciri zaten hepimiz biliyoruz. Bu meyve de yeniliyor. Ama biraz evvel göstermiş olduğumuz kaktüsün meyvesi yenilmiyor. Zaten Opuntia bitki topluluğunun yüzlerce üyesi var. Kimisinin, hepsinin istisnasız meyveleri var ama bazılarının sadece meyveleri yeniyor. İşte meyveleri yenen iki tür. Birisi dikenli incir, diğeri de dikenli armut.